Çok önemli bir yazınız var. O yazınıza biraz değinmek istiyorum. Öncelikle bir kere vergi affı bekleyenler var. Onu biliyorum. Hem mesajlar var burada hem de sizin tweetlerinizin altında çok gördüm bunu. Ama hemen şuradan paylaşayım. SGK başvurularında haklıyken haksız yere düşmeyin diyor Özgür Bey Dünya Gazetesi'nde yazdığı yazısında. Kısaca hemen makul süre, bu terimi daha önce duydunuz mu bilmiyorum ancak bilmenizde fayda var diyor Özgür Bey. Sosyal Güvenlik Kurumu'na SGK'ya yapılan başvurular çoğu zaman bireylerin en temel haklarından biri olan sosyal güvenlik haklarını elde etme çabalarının bir parçasıdır. Ancak bu başvuruların hukuki sürecinde yapılan küçük bir ihmal bile kişinin haklı olduğu bir konuda büyük bir hak kaybına yol açabilir. İlk 3 aya vurgu yapıyor Özgür Bey. 3+3 diyor. Ne anlama geliyor? Ne anlama geliyor Özgür Bey?
Şimdi Şebnem Hanım, diyelim ki siz Sosyal Güvenlik Kurumu'na borçlanmak için müracaatta bulundunuz ya da emeklilikle ilgili müracaatta bulundunuz. Bir hakkınız var, bunun için müracaatta bulundunuz. Hakkınızın olduğunu da biliyorsunuz. Sosyal Güvenlik Kurumu'na müracaatta bulunduğunuz zaman Sosyal Güvenlik Kurumu'na da gidiyorsunuz. Ya diyorlar ki sizin işlemleriniz oluyor. Bekleyin. Zaten size sonucu göndereceğiz. Şimdi orada yargı diyor ki 3 ay bekle diyor. Sana diyor cevap verilme süresi içinde bekle diyor. Maksimum diyor sonrasında da bir 3 ay daha bekle. Mesela gittin müracaatta bulundun. Yurt dışı borçlanması yapmak istiyorsun, emekli olmak istiyorsun, başka bir hakkın var. Bunun için müracaatta bulundun. Haklı olduğun bir konuyla ilgili. Mesela örneğini vereyim. Bir kişinin Bağkur'dan 9000 günü var. Bizim yanımıza geldi. Baktım ben de hizmetlerine 9000 günü var. Ben emekli olabilir miyim Özgür Bey dedi. Emekli olabilirsin dedi. Sonra emeklilik için biz müracaatta bulunduk. Emeklilik müracaatı sonrasında dediler ki biz sizi emekli etmiyoruz. Neden emekli etmiyoruz? Siz bu Bağkur'ları yanlışlıkla ödemişsiniz dediler. Ya nasıl Bağkur'u yanlış ödeyelim? Sizinle alakalı değil. Ziraat Odası'nın kayıtlarında tutarsızlık var. İşte odalar bu üye defterlerini noterden kapatmak ya da açmak zorundalar. Bu işlemler için noterden defterini onaylatmak zorunda. Mesela o oda bu defterini onaylatmamış. Yani şimdi o odaya bağlı bir kişi Bağkur primi yatırıyor. Tarımla ilgileniyor. Kendisiyle uzaktan yakından alakalı değil. Ama o diyorlar ki seninle alakalı değil ama o oda bağlı bulunduğun oda esnaf odası ya da ziraat odası neyse senin bağlı bulunduğun oda kendi yükümlülüğünü yerine getirmediği için biz senin bu Bağkurları kabul edemeyiz. Ve bunun için de mesela emeklilik için başvuruda bulunuyor. Sonrasında 6 ay geçtikten sonra bekle bekle oluyor, bugün oluyor, yarın oluyor, haber gelecek, incelenecek, müfettişe gidecek falan. 6 ay geçtikten sonra dava hakkınızı kaybediyorsunuz. Haklı olduğunuz noktada.
Allah Allah. Yani.
Sonrasında diyor ki sen zamanında diyor dava açmamışsın diyor. Senin bu
İyice de saçma.
Sen diyor 6 ay içinde senin işin olmadıysa gidip dava açacaktın. Ya benim işim olmadı da ben Sosyal Güvenlik Kurumu'yla görüşüyorum. Sosyal Güvenlik Kurumu bana diyor ki seninle alakalı değil.
Peki.
Müfettiş sevk edildi. İncelemeler yapıyor. Senin işin olacak. Aylığın bağlanacak. Bekle bakalım diyor. Sonra diyelim ki bir yıl, 1,5 yıl sonra diyorlar ki senin işin olmuyor.
Ay çok
Olumsuz bir durum. 1,5 yıllık emekli aylığın gitti. Yeniden müracaatta bulunup yeniden dava açıp kazanırsan işte yeniden müracaatta bulunduğun tarihten sonraki emekli aylıklarını davayı kazanarak alabilirsin. Ama ondan önceki ya da 1,5-2 yıllık aylığı alamıyorsun, vermiyorlar.
Ya hakikaten böyle insanları isyan ettirecek bir sistem yani bu.
Mesela yurt dışı borçlanması için ya da şöyle bir şey. Bakın yurt dışında iken isteğe bağlı sigorta primi ödemiş. Yıllarca ödemiş, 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 emekliliği gelmiş, emeklilik için müracaatta bulunmuş. Ama sonrasında diyorlar ki senin emekliliğin olmuyor. Gidiyor geliyor SGK'ya bekle bakalım bekle olacak edecek falan derken diyorlar ki sonra sen emekli olamazsın.
Sebep?
Çünkü senin diyorlar biz isteğe bağlı günlerini yanlış ödemişsin sildik. Bu parayı da sana iade ettik. O kişi de itiraz ediyor. Olur mu kardeşim diyor. Ben diyor ödedim diyor. Bunları kabul edin diyor. İtirazını da bekliyor ki sonuç gelsin diye. 6 ay kaçırdıktan sonra bu kişi artık davayı yeniden dava açabilir. Yeniden müracaatta bulunup yeniden dava açacak. O süreleri kaybetmiş oluyor. O sürelerin parasını da alamıyor.
Ay.
Makul süre çok önemlidir. Yani şu işin özü şu.
Evet.
Siz Sosyal Güvenlik Kurumu'na gittiniz mi? Bir hakkınız için müracaatta bulundunuz mu? Maksimum 3-4 ay içinde, 5 ay içinde baktınız ki sonuçlanmıyor, davaya gideceksiniz. Sonrasında dava açma hakkınızı kaybedersiniz. İşin özü bu.
Evet, bu
Anlatmak istediğim bu.
evet, çok çok da iyi oldu bunu anlattığınız hakikaten de. Çünkü birçok kimse bilmiyor. İşte dediğiniz gibi SGK resmi bir kurum. Resmi bir kurumdan gelen cevap neyse herkes ona göre hareket eder. Yani bilemez ki böyle bir tuzağa düşeceğini yani.
Ama mesela diyelim ki Sosyal Güvenlik Kurumu sana geç cevap vermiş. Daha mahkeme diyor ki bana ne kardeşim diyor. Sen beklemeyecektin.
Ha.
Sen makul süreyi bilecektin. Dava açacaktın. Sana geç geldiyse o senin sorunun diyor. Sen makul süreyi bilerek bu işe girişeceksin diyor.
Ay çok haklısın. Çok haklısın.
Ne kadar yeni bir terim değil mi? Makul süre.
Süre. Çok haklısın.
Kaç kişi biliyor bunu? Bilen var mı?
Bilmiyorum. Çok bilen, bilen var mı arkadaşlar? Var mı aranızda bunu bilen, bu konuyu bilen varsa yazsınlar lütfen. Ama zannetmiyorum çok kişinin bildiğini. Ama yine Özgür Bey hakikaten çok önemli bir konuya parmak basmış oldu, dikkat çekmiş oldu. Unutmayın lütfen bu konuyu. Şimdi daha da aslında hep böyle vurguluyoruz. Özgür Bey öyle örnekler veriyor ki yayınlarımızda arkadaşlar. O kadar enteresan şeyler geliyor ki insanların başına bu emeklilik yolunda.
Aa diye böyle çok böyle şok olduğum zamanlar oluyor. Bizim hiç düşünemediğimiz, bilmediğimiz, anlamadığımız, aklımızın ucundan dahi geçmeyen şeyler yaşayabiliyoruz emekli olma yolunda. O yüzden de hemen ekrana Özgür Bey'in danışmanlık hatlarını getirdim arkadaşlar. Bunlar Özgür Bey'in profesyonel danışmanlık hatlarıdır. Danışmanlık hizmeti veriyor Özgür Bey bütün bu konularda. Mesaj atabilirsiniz, danışmanlık hizmeti almak istiyorum diye. Özgür Bey'in ekibi size geri dönüş yapar. Ondan sonrasında da Özgür Bey'le aranızda bir randevu oluşturulur ve o randevu doğrultusunda Özgür Bey'le görüşmenizi yaparsınız ve doğru bir şekilde doğru yolda ilerlersiniz. Özellikle yurt dışında yaşayanlarla ilgili bu çok önemli. Yurt dışında yaşayanlar bu emeklilik konusunda büyük hatalar yapabiliyorlar. Boşu boşuna borçlanma yapabiliyorlar mesela. Yurt dışı borçlanması yapabiliyorlar. Hiç yapmaması gereken insanlar. Yine çalışma ve sosyal güvenlik hayatında, işte böyle çalışma hayatında daha doğrusu işte SGK'lı oldunuz, Bağkurlu oldunuz, belki işte bir dönem memuru olarak çalıştınız, emekli sandığına geçtiniz gibi karışık durumları olanlar özellikle emekli olurken çok dikkatli olsunlar. Planlama son derece önemli arkadaşlar. Bayram ikramiyesini soranlar var. Bayram ikramiyesi nerede kaldı diye. Ünsal Bey diyor ki emekli ikramiyesi nerede kaldı? Maaş ikramiye derken yatacak mı? Bayram geldi. Emekli bayram ikramiyeleri 4.000 lira olarak 2 ile 5 arasında yatacak arkadaşlar. Geçtiğimiz sene bir hafta önce, bayramdan bir hafta önce yatmıştı hatırlarsanız. Yine aynı şey olacak diye düşünüyoruz. Henüz Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'ndan bununla ilgili bir duyuru gelmedi. Onu da ifade etmiş olayım. Ama
Bizi şimdi Hanım, tabii emekliler çok takip ediyor. Bayram ikramiyeleriyle ilgili zaten sürekli bilgi verdik. Bayram ikramiyelerinde rakamlar değişmeyecek. 4.000 lira olarak Haziran ayının ilk haftasında bayrama kadar peyderpey emekli sicil numarasına göre bu paralar yatacak. 4.000 liranın herkesin 4.000 lira almayacağını, dul yetimlerin daha az rakamlar alacağını zaten geçen programda söyledik.
evet.
Bunları anlatmaya çalışıyorum. Şimdi yurt dışında beni çok kişi takip ediyor.
Hı hı.
Dünyanın dört bir yanında Türkler var. Almanya'da, Fransa'da, Belçika'da, Hollanda'da, İsviçre'de, Amerika'da, her yerde Türkler.
Bizi Endonezya'dan takip eden arkadaşlarımız var burada bu arada.
Şimdi Türkler, oradaki Türkler bilgiye ulaşmakta sıkıntılar yaşıyorlar ve onlarınkisi 3201 seri yurt dışı borçlanması çok bilinen bir yasa değil. Onlar çok böyle kolay bir şekilde emekli olamıyor. Sonuçta Türk vatandaşı. Onlar da Türk ve Türkler nasıl emekli olacak? Bunu da merak ediyorlar. Bize de çok soruyorlar. Ben de onlarla ilgili bilgi veriyorum. Mümkün olduğu kadar zaten yurt dışı borçlanması ilgili. Onlar da bilgiye ulaşmaya çalışıyorlar ama çok fazla bilgiye de ulaşamıyorlar. Bilgi kirliliği de var bu konuyla ilgili.
Evet.
Mesela bana şöyle yorumlar geliyor. Ben bu konuya bilgi veriyorum. Ya Özgür Bey yurt dışı borçlanmasını çok anlatıyorsun diyor. İşte eurocuklar gelsin diye mi falan. Ya keşke eurocuklar gelse de benim eurocukla işim yok. Ya bizim zaten işimiz <laughs> Ya böyle, ya bir euro ile iş yaptığımız yok da bir de ben buradan böyle bilgi aktarıyorum.
Biz ama
O kişiler de faydalansın. Onlar da Türk vatandaşı. Ama böyle insanların aklı fikri başka yerde. Yani bir şekilde bizi de eleştirme çabası içindeler. Çünkü mesela çok koyu CHP'li oluyor. Bir şey söylüyorum. Ya sen bunu CHP'ye nasıl söylersin? Çok koyu AK Partili oluyor. Bir şey söylüyorum. Sen bunu AK Parti'ye nasıl söylersin? Başka bir şey söylüyorsun. Sen bunu MHP'ye nasıl söylersin? Ya kardeşim şu siyaseti bırakın. Benim siyasette falan işim yok. Sadece bir kişiye yararlı olabilirsek ne mutlu. Bakın mesela bugün Hollanda'dan bir Türk vatandaşıyla görüştüm. 1974 doğumlu bir polis memuru. Önce SSK'lı çalışmış, sonra devletten kendi isteğiyle ayrılmış, Hollanda'ya gitmiş. Toplamda da prim gün sayısı 7805 günü var. Bakın 1974 doğumlu. Yani kendisi şu anda 51 yaşında. Özgür Bey diyor, ben de emekli olmak istiyorum diyor. EYT'li miyim? Evet, 1996 yılında sigortalı olmuş. Bu kişi EYT'li. Primleri yatmış, fiili hizmetleri yansımış. Toplamda dediğimiz gibi 7805 günü var. Ama bu kişinin son 1261 günü emekli sandığı. Yani emekli sandığından emekli olacak. Ama emekli sandığından emekli olabilmesi için 9000 güne ihtiyacı var. Bu kişi de diyor ki ya benim diyor arkadaşlarım Türkiye'den burada arkadaşlarım emekli oldular, ben emekli olamıyorum. Çünkü SSK'da 5000 gün, 5975 gün, Bağkur'da ve emekli sandığı 9000 gün. Ya ben de emekli olmak istiyorum. Diyorum ki 3 yıl 3 ay 25 günüm var. Ben diyor öğrendim Özgür Bey diyor. Ben bu 3 yıl 3 ay 25 günü borçlanacağım. Parasını ödeyeceğim. Emekli olacağım. Hatta bu işleri siz yapın. Bakın para kazanın. Bu işleri siz yapın. Ben de diyorum ki sizin bu işinizi ben yapamam. Çünkü siz 3 yıl 3 ay 25 günün hatta bir miktarını askerlik borçlanması, bir miktarını yurt dışı borçlanması olarak yapabilirsiniz. Fakat işin içinde bir gün dahi yurt dışı borçlanması varsa yurt dışında çalışamazsınız, sosyal yardım alamazsınız, işsizlik maaşı alamazsınız. Nasıl olacak Özgür Bey diyor. Ben diyor görevden ayrıldım ve en son çalıştığı tarih 2019. 2019'a kadar çalışmış, sonra ayrılmış gitmiş. Ben nasıl emekli olacağım? Ben diyor burada diyor çalışmazsam ya da sosyal yardım almazsam ben burada geçimimi sağlayamam ki diyor. Ama Türkiye Cumhuriyeti Devleti bir gün dahi yurt dışı borçlanması yaparak emeklilik hakkı elde edenlerden emeklilik müracaatı sonrasında tamam sana emekli aylığı bağlayacağız ama sen yurt dışından bize çalışmadığın, sosyal yardım almadığın, işsizlik maaşı almadığınla ilgili Belge getir diyor. Şimdi bu durumda da ben şunu söylüyorum. Yurt dışında yaşayan Türkler durumunuzu bilmeden koşa koşa alelacele gidip yurt dışı borçlanması yapmayın. Yurt dışı borçlanması yapıyorsunuz. Gününüzü tamamlıyorsunuz. Emeklilik için müracaatta bulunuyorsunuz. Çalışmadığı ile ilgili belge isteniyor. Sonra diyorsunuz ki ya ben bu yurt dışı borçlanmasını boşuna mı yaptım? Çalışmaya devam edeceksiniz. Türkiye'ye dönmeyeceksiniz. Orada iş yapma ya da çalışma durumunuz varsa öyleyse mesela bu kişiye dedim ki 61 yaşını bekleyeceksin 10 yıl sonra. Ya ben diyor Özgür Bey 61 yaşını niye bekleyeyim? Çok az bir eksiğim var. Ben de emekli aylığı almak istiyorum diyor. Ben de Türk vatandaşıyım. Bakın ama bu durumların bilinmesi lazım. Bu durumlar hiç habersiz.